Evet, merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün mevsimler ve iklimlerle alakalı, yani mevsimlerle alakalı soru çözümü gerçekleştireceğiz. Bakalım ne diyor bana? Dünya güneş etrafındaki dolanırken ekseni eğik olarak hareket eder. Bu durum dünyanın farklı bölgelerinde aynı mevsimlerin yaşanmasına sebep olur. Ülkemizde güneş ışının yeryüzüne eğik geldiği dönemlerde kış mevsimi, bu çok önemli. Bakın, eğik geldiğinde ben kış mevsimi yaşarım, dik açıyla geldiğinde yaz mevsimi yaşarım. Aynı zamanda güneş ışığının geliş açısı, yani dik geldiği zamanlarda arkadaşlar ne oluyordu? Benim gölge boyum oluşmuyordu. Eğik geldiğinde ise oluşuyordu. Bakın buraya baktığımızda yazın gölge boyu kısa. Burası bizim için önemli. Kışın daha uzun olur. Ve bize burada gölge boyunu vermiş arkadaşlar. Buraya baktığımızda gölge boyum benim arttıysa ve en yüksek L bölgesinde oluştuysa arkadaşlar, o zaman ben kışa doğru mu gidiyorumdur? Evet. Ama buraya baktığımızda gölge boyum benim azalmakta. O zaman ben hangi mevsime doğru giderim? Yaz mevsimine doğru giderim arkadaşlar. Bakın gölge boyu vermiş ve yukarıda size bunun açıklamasını yapmış. Gölge boyu en uzun olduğu yerde kış mevsimi yaşanır, kısa olan yerde yaz mevsimi yaşanır demiş. Buraya baktığımızda grafiğe göre bayrak direğinin asılı olduğu bölge için demiş. K tarihinden L tarihine kadar güneş ışınlarının yeryüzüyle yaptığı açı artar. Arkadaşlar benim yazın dik geliyorsa ışınlarım, o zaman bu nedir? 90 derecelik bir açıdır. Yani yaz mevsiminde. Arkadaşlar kış mevsiminde ise benim bu açım ne oluyor? Azalıyor. Ne olur işte 60 olabilir, 50 olabilir, 40 olabilir. Benim açım gitgide arkadaşlar azalır. Buraya baktığımızda K ve L tarihine kadar, bakın K ve L'de ben kış mevsimine doğru giderken o zaman benim açım ne olacaktır? Azalacaktır. Artar demiş, yanlış. L tarihinden M tarihine kadar güneş ışınlarının yeryüzüyle yaptığı açı artar demiş. Bakalım L'den M'ye doğru arkadaşlar. Ben artık nereye doğru gidiyorum? Yaz mevsimine doğru gidiyorum. O zaman açım artar mı? Artar. Peki arkadaşlar benim en uzun gece yaşadığım tarih neydi arkadaşlar? 21 Aralık tarihimdi değil mi? O zaman burası 21 Aralık çünkü kış mevsimine giriyorum. Benim kış mevsiminin geliş tarihim 21 Aralık'tı. O zaman burası nedir arkadaşlar? 23 Eylül'dü ve ben artık nereye doğru gidiyorum? Mart ve Haziran'a doğru arkadaşlar gitmiş oluyorum. M ve N tarihine kadar güneş ışınlarının birim yüzeye bıraktığı enerji artar demiş arkadaşlar. M ve N tarihinde ben yaza doğru giderken ne oluyordu arkadaşlar? Dar alana ışınlar geliyordu değil mi? Dar alana geldiğinde enerji miktarı artacak mıydı? Evet arkadaşlar, artacaktı. O zaman ben buna da doğru derim. Doğru cevabım Ceyhan oluyor arkadaşlar.
Evet. Diğer bir sorumuz ise bu. Diyor ki bana güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı yıl boyunca değişir. Bunu biliyoruz artık. Bu nedenle güneş ışınlarının düşme açısına göre dünya üzerindeki her iki yarım kürede farklı mevsimler yaşanır. Kuzey yarımküre yazı yaşarken güney yarımküre kışı yaşamaktadır. Şimdi bana neyi vermiş arkadaşlar? Arjantin şehrini vermiş. Peki Arjantin şehri nerede? Güney yarımkürede, öyle değil mi? Güney yarımkürede arkadaşlar. Bana diyor ki bu şehirde 21 Aralık, 23 Eylül, 21 Mart ve 21 Haziran tarihlerinde güneş ışınlarının yere düşme açısı. Bakın yere düşme açısı. Yani dik mi düşer, eğik açıyla mı düşer? Bunu istiyor benden. Arkadaşlar güney yarım kürede ben 21 Aralık tarihinde yaz mevsimi yaşarım. Eğer kuzey yarım küre deseydi arkadaşlar kış mevsimi diyecektim. Ben 21 Haziran'da kış mevsimi yaşarım arkadaşlar. O zaman yere düşme açıları benim yazın dike yakın açılar gelirdi. Yani 90 derecelik bir açıyla olurdu değil mi? Ama kışın arkadaşlar daha düşük açılarla gelirdi. Yani 90'dan daha küçük bir açı olması gerekiyor. 21 Mart ve 23 Eylül'de ben ne yaşıyordum? Gece gündüz eşitliği yaşadığım için bunların ne olacaktır? Eşit olacaktır arkadaşlar. Bakalım Adana şıkkına. 21 Aralık'ta yere düşme açım 21 Haziran'dan fazla olacaktır. Bakıyorum 21 Haziran ise en azdır. Diyorum ki bunlar doğru. 21 Mart ve 23 Eylül'e baktığımda arkadaşlar eşit mi? Eşit. O zaman diyorum ki bu da doğrudur. Bakalım Bursa şıkkına bakalım. Cevabımız Adana oluyor. Bursa şıkkında arkadaşlar bakın 21 Haziran'da daha fazla demiş. Hayır, ben 21 Haziran'da kış mevsimi yaşıyorum ve eğik açılarla geliyor. Eğik açıyla demek nedir? Yere düşme açılarının daha az olduğunu bana burada söylüyor. O yüzden bu şıkları arkadaşlar olmuyor.